Emine, çok uzatmayacağım ve sana bir şey soracağım. Ozan okuldan ayrılıyormuş. Bu işte bir parmağın var mı senin?
Evet var Ekim. Ne bekliyordun?
Ama biz seninle konuşmadık mı? Bu iş böyle kapanacak mı sanıyorsun sen?
Herkes hak ettiği cezayı aldıktan sonra kapanacak. Ayrıca bilgin olsun. Ozan'ı okuldan ben göndermedim. Sadece gerekli insanlara neyin ne olduğunu anlattım.
Ateş.
Emine doğru olanı yaptı. Biraz geç kalmış olsa da bize yaşattıkların yanında bu ceza az bile.
Tamam peki ne yapacaksınız şimdi? Hı? Onu sevdiği insanlara zarar mı vereceksiniz?
Elimde olsa evet. Dua etsin Süleyman'a söz verdim daha fazla bir şey yapmayacağım diye. Ama ablamı düşündükçe dayanamıyorum Ekim. Anlıyor musun? Kendimi tutamıyorum. O yüzden de...
Tamam, o yüzden de sözünü bozacaksın öyle mi?
Vallahi benden sana bir tavsiye. Ben bugüne kadar beynimde planlayıp yapamadığım her şeyin içinde boğuldum. İçinden nasıl geliyorsa öyle davran.
Melisa'ya yaptığı gibi değil mi?
Ben Melisa'ya bir şey yapmadım ki.
Arkadaşlar bakın, gerçekten sizi düşünen ve arkadaş bir yerden söylüyorum. İçinizdeki yangın sönmüyor, anlıyorum. Ama bu iş bu ateşi söndürmeyecek. Anladınız mı? Daha da körükleyecek. Vazgeçin bundan. Nefretinize yenik düşmeyin lütfen. Arkadaşlar.
Hı, tam zamanında geldin. Ayarlasam bu kadar olurdu. Hadi gel.
Oo, neler yapmışsın ya?
E tabii. Çocukken yaptığımız ilk pankeki hatırlıyor musun?
Nasıl unutabilirim ki? Herhalde yediğim en kötü şeydi.
Allah Allah. Senin yüzünden elimi yakmıştım.
Hiç bana suç atma. Tarif yerine tavaya bakıyor olsaydın yanmazdın. Şimdi de bakmalısın bence.
Uf.
Uzun zamandır da böyle bir kahvaltı hazırlamamıştım. Şanslısın. Hayatımda her anında sen vardın. Hala da öyle. Sen hep haklıydın Ozan. Ben bugün düşündüm ve içimdeki bu savaşa artık bir son vermeye karar verdim. Yani teslim oldum. Ben ayakkabılarımı bağlayamadığım zamandan beri sana aşığım. Okuldan ilk kaçıp yakalandığımız günden beri aynı pudinge ellerimizi bandırıp yediğimiz günden beri aşığım sana.
Bunu ben gitmeyeyim diye söylüyorsun. Yalnız kalmaktan korktuğun için söylüyorsun.
Hayır, ben ilk defa gerçekten içimde olan şeyleri söylüyorum sana. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Melisa. Bunu söylemene de gerek yok zaten. Ama ben bir daha böyle bir şey yaşarsam dayanamam. Yıkımım olur. Yapamam. Beni ne olur anla. Gitmem ikimiz için de daha iyi olacak.
Gitmem mi? İyi git o zaman.
Melisa, bana bakar mısın? Melisa ne olur böyle yapma. Konuşmamız böyle olmasın ne olur.
Sen ne son konuşmasından bahsediyorsun ya? Benim böyle bir şeye ihtiyacım mı var? Benim sana ihtiyacım mı var? Ya ben sabah uyandım senin için neler yaptım görmüyor musun? Git buradan. Uzan git. Git diyorum sana git.
Ne oluyor? Kızım. İyi misin? Melisa?